Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine video. <laughs> Evet, video birazcık gecikti. Ameliyata falan girdim ben. Arkadaşlarım falan biliyor ya. Buradan haber vermeyi unuttum. Yani ameliyat falan olduk diyeceğim de mega falan hayırdır usta. Ayıp oluyor. Dur şimdi şunu şuraya. Mega versen oraya ana kule sevişi. Olmadı lan o. Niye olmadı lan o? Aa, kule almışım lan yanlışlıkla. Ama o kıvılcım şey diyecek. Abi ayıp ama. Tak. Bowling. Aynısını ben niye yaptım bunu? Yoksa ben bol... Vay. Dur şimdi şunu şöyle bir şey yapalım. La oğlum vurma, vurmayacaksın sen ona. Şifacı vuracak ki sana yardımcı olsun o hanımefendi. Neyse, adama 3 taç çektim. Kolay mı? Hatta gıcık edeyim şöyle. Bunu yeni aldım bu arada. Bir de şu çıktı. Önceki videoların aksine şu da yoktu. Yani bu üçü yeni çıktı yani anlayacağınız. Neyse, bir iki tane kutumuz var. Onları hemen bir açalım. Evet. Supercell'in bacısına küfür ettiğim için bir şey vermiyor. Aha, bir şey verdi mi? Köstebek verdi. Bakalım burada da, evet. Bu ikim Sonic bir şey yarar. Onu da verdi. Aha, 4 yıldız dedi. Ananı. Buradan bu 35.000 altını Supercell'in bacısına bağış yapıyorum. Supercell kusura bakma, bacın seviyor altınları o yüzden. Anasını satayım, sanki bende altın yok ya, bak ananı. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. <laughs> Evet, bugünkü videomuz birazcık uzun olabilir. Video kapanmayacağı sürece inşallah. Şöyle bak, ikili atak mı yapsak? Bir şuradan, bir buradan. Tam tersi bunu. Ya da basın. Adam bana bir bakış attı, onu ben hissettim bak. Geri zekalı. Sen şey mi sanıyorsun onu? O bir şey yapamayacak. Yani. Çok güzel savunma bu arada.
İskelet doğur, iskelet doğur, iskelet doğur. Ya nefret ediyorum senden. Ana adam onu savundu lan. Ya kule sen nereye veriyorsun o pankeki, kurbanın oldum. Bak cadı bile diyor ki Allah belanı versin. Tak. Tak. Kıvılcım nereye gidiyorsun? Bir şeyin feryadı. Nereye gidiyorsun? Bak bak gerizekalı ölecek orada. Neyse ölsün, canı sağ olsun. Nefret falan ediyoruz ama gene de işe yarıyor bazen. Cellat ne alaka bu desteği? Neyse vardır bir bildiği ya. Dur. Tamam bakın şimdi şöyle şey yapalım. Keloğlan! Kuleyi de aldık ya, çok güzel oldu. Aa bizim Keloğlan'a ne oldu lan? Keloğlan'ım ölmüş. Ama çok iyi karakter ha. Bowling diye atıyor ya. Çok sarıyor ya. Bak şunların ikisi var ya, acayip iyi bak. Ha, dönen deste mesela çok iyi. Evet. Burada diyor ki ben böyle bir ipniyim. Sen babasın diye bak bir şey demiyorsun değil mi? Ben burada. Tamam o kule gitti. Ona kule açacak bir de. Açtın bana kuleni canım benim.
Ana biz daha demin bunu 13 yapmıştık. Adamın hasarı daha fazla. Sen ne kadar gavat bir şeysin ya. Ha? Ben bıktım amına. Kıvılcım vur şuna. Lan Kıvılcım bir kez beni dinledi. Kıvılcım beni dinledi de Kıvılcım bir sike yaramadı. La oğlum bir dur savunma lan. Aa peygamber tövbe. Aa savunma lan. Şimdi Kıvılcım vur şuna. Kıvılcım salaklık yapma. Kıvılcım. Ananı sikeyim Kıvılcım. Bak sen sikime böyle dokundun, seni böyle boşalttım amına koydum çocuğu. Ya orospu çocuğu Kıvılcım. Gördünüz değil mi? Ben Kıvılcım alınca böyle bana orospu çocukluğu yapıyor işte. Anasını sikeyim, bir de ne güzel savunuyor öyle ya. Bak bunun ismi boşalma savun. Evet arkadaşlar, burada Kıvılcım'ın bir sike yaramadığını tekrardan hani desenize Kıvılcım oynatırken bir iki defa tekrar düşünün. Yok bu dediğimde de ciddiyim. Aa bak.
Ama kusura bakma ya, sana bak böyle bir ibnelik yapıyorum ama. Seni seviyorum bak. Ama kanki senin yaptığın da şimdi ayıp değil mi la? Yani oyuna para yatırmak nasıl bir zevk veriyorsa artık sana. Baksana adama amına koyayım. Ya fazla küfür ediyorum beyler, kusura bakmayın da yani de sinir ediyorlar yani. Yangın var açasım var biliyor musun? Bak şimdi dünyanın en iyi kill saldırısını atıyorum. Normalde oduncu baloncu olmasa. Kar topu neden? Bak bak. Şeref yok şunu. Tamam, çok rahat aldık. Arkasına bir atıcı. Tamam. Atak yapmayacaksın bunlarda. Sen savunma oyuncususun. Kıvılcım sen onu kuleye at, tamam mı yavrum benim? Kıvılcım kendi arkadaşına atmayacaksın onu. Aa, birbirine vurdu. İki tane. Midem bulandı ya. Lanet olsun ki midem bulandı. Videonun tam ortasında midem bulandı ya. Adam <laughs> videoya konu. Videonun ortasında midem bulandı diyor. Bak sen güzel bir insansın. Bak iyi oyundu diyorum hatta sana. Ben iyi oyuncu demem normalde de. Böyle güzel ibne olmayan insanları atabiliriz.
Neyse şimdi bakalım. Marco diyor Marco. DX tövbe estağfurullah. Aklıma bir şey geldi de o yüzden söylüyorum arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok yani. Adam şey diyor. Kaliteli bir ibneye denk geldik. Oğlum bunlar normalde bir tanesi fazla olması gerekmiyor mu? Bunlar 6 tane olmaması gerekiyor yani. Dur, dur dedim. Bak o saldırıda mesela hiç kale vuramadık ya. Çok kötü ya. Harbi diyorum bak çok kötü bir şey bu. Sen o kadar güzel saldırı atmışsın. Adam bunu savunuyor ya yani. Ne bileyim abi. İnsanı bir kötü hissettiriyor. Ben öyle güzel bir atak atmışım. Adam gelmiş tutmuş onu. Bu da benim zıtıma gidiyor yani. Ama bak şimdi bu adamın da yaptığı az ibnelik değil yani. Kıvılcım Allah rızası için. Kıvılcım Allah'a inanmıyormuş. Ben onu öğrendim arkadaşlar. Sadece Supercell'in bacısına inanmıyorum ben de. Bak neden böyle bir desteğiyle oynamak istersin ki yani? Senin hiçbir zorun yokken benden neden böyle bir ibnelik yapıyorsun ki? Ben anlamış değilim ya.
Çok büyük sıçtık. Atak direkt yapacağım. Alabiliyorsak helal olsun. Şöyle bir muhafızları tutmak için. Diyor ki ben bir orospuyum. Böyle seni böyle bunu almak istiyorum. Ben de diyorum ki tamam, ben orospuluğunu kabul ettim, yüzüne gülüyorum. Amına kodumun çocuğu. <laughs> Smur. Veya benim destem bok gibi olabilir. Yo aslında bok gibi değil lan. Güzel oynanılıyor lan. Rahat da oynanılıyor. E bu sikim ne? Ananı sikim ben. Neyse o onları öldürene kadar. Bu amına kodumun muşu onu takip et. Adamın timi çok da değil yani. Ben bu şeyi tanrı diyordum yani. Adam bana tam tersi anti. Bak ki de atmamışım amcık kartını. Adam şimdi oraya roket atacak amına. Benden güzel sonra güzel sözcükler alacak. Bacısına. Neyse sola 7 seviye bir... Bu ne lan? Abi çok az vuruyor bak işte ya. Oğlum duvar yıkıcısı dedim mi? Vuracak şöyle ikisi de 500 500. Kulenin 1000 canı gidecek işte. Benim duvar yıkıcılarıyla alamadığım var işte. Dur hava kartı atar şimdi bu ipine. Veya şu neydi lan o? Tesla odası mıydı? Kıvılcım vur artık. Şöyle bir ana kule.
Neyse, güzelinden bir eli edda ananı. Türkçemi sikeyim. Oy amına koyayım. Vallahi başım ağrımasa daha güzel oynarım da. Bilmiyorum, başım da ağrıyor yani. Normalde hata almadan bekleyecektim de. Üşendim beklemeye. Geri zekalı oduncu. Geri zekalı. Ha, bizim oduncu da böyle. Bu da bizim salak oduncu işte. Ananı tövbe. Ya sen bowlingçi niye görürsün ki yani? Son anda görür dedim de görmedi ya. Kulenin de içinden geçti, biliyor musun? Biliyor musun? Niye biliyor musun? Görüyorum zaten. Videoyu izlerken görüyorum kral. Çok da takma yani. Ne oldu? Anlık bir donma yaşadık. Da ne oldu anlamadım yani. Hop. Tamam, canım sağ. Hocam ben Filiz Kemal'e inanmıyorum. Why are you so sorry? Neyse, sizi şöyle yarasını şuraya çekelim. Diyecektim de böyle çekmedi. Bowling. Çok seviyorum ya. Tipinden nefret ediyorum ama karakter olarak, oynayış olarak güzel bir karakter. Neyse, şurayı odunculara salacağım. Ne? Bu ne alaka? Oğlum sen kaç ya? Ananı sikeyim senin ben. Orospu çocuğu. Bahçeli'nin hayaleti sikeyim senin, tamam mı? Orospunun doğurduğunu Çarı. Yani neyse şunu da açalım ondan sonra videoyu kapatıyorum. Şunları da açalım mı? Evet, Serser'in bacısına bakalım ne verecek. Serser'in bacısı cadı verdi. Serser de bize altın verir. Bacıma tak diye. Bakın şunlardan. Yani bir çüküme yaramıyor yani. Ay. Ulan bu niye açıldı? Neyse bugün de bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet.